Merhaba değerli takipçilerimiz. Hemen şöyle indirimli on parçalı hastane çıkışlarımızı gösterelim. Şöyle hemen gösterelim. İlk önce renklerini. Erkek için olan bir rengimiz. Şöyle farklı bir rengi. Şöyle kız için olanları gösterelim. Şöyle hemen içine bir detaylı olarak bakalım. Şöyle zıbınımız. Şöyle hani tulumumuz. Toplamda on parça oluyor bu hastane çıkışımız. Önlüğümüz. Şöyle yeleğimiz mevcut. Beremiz, çorabımız, terbezi ve eldivenimiz mevcut. Şöyle kumaşı tiril tiril yüzde yüz pamuk. Çocuklarınızın rahatsız olabileceği kesinlikle bir kumaş içermiyor. Şöyle hemen gösterelim. Kargo isteyen takipçilerimize de kargomuz mevcut. Şöyle battaniyesini es geçmeyelim. Battaniyesini de gösterelim. Şöyle battaniyemiz. Kumaş olarak çok güzel, pamuk. Toplamda on parça. Şöyle farklı renkleri gösterelim. Şöyle pembe sevenler için. Şöyle daha benim gibi soft renkler sevenler. Şöyle de erkek modelimiz. Şöyle de farklı bir renk modelimiz var. Kargo isteyen takipçilerimize şehir dışına kargomuz mevcuttur. Mağazamıza bekliyoruz. İyi günler.